Güzel, ne yapabilirim?
Bali, Kuta plajı. Kardeşim böyle yürüyerek gidelim, sonra orada yürüyerek üstten gelelim.
Kardeş güzel değil mi? Baksana ya.
Hem de süper.
<laughs> Göndereyim ben bunu benim ortağıma ya.
Gönder ortağın de ki böyle istiyorum de. Uçurtma festivali var gibi sanki. Her yerde uçurtma uçurtuyorlar. Sahil böyle. Bugün pazar tabii ki. Pazar olduğu için sanırım biraz daha yoğun.
Abi bıldırcın yumurtasını neden satıyorlar ya?
Hey, no problem. Let's go climb over there.
Orada mı uçurtmaları başkan?
Gördüm gördüm.
Uçurtuyorlar.
Evet, seviyorlar uçurtma yapmayı. Uçurmayı. Of. Denizi temiz mi buranın?
Hı?
Denizi temiz mi?
Abi okyanus burası ya.
Hayır hayır, girdiğin zaman insan böyle temiz yüzebilir mi demek istiyorum.
Yüzemezsin abi burada.
Ha, şu millete bak.
Nereye yüzeceksin? Git git baksana, adamlar denizin yarısına gitmiş. Su neresi?
Dalga da çok burada değil mi?
Zaten buranın özelliği bu abi.
Of.
Dalga yani. Bu taşlar çok iyi ya. Alıp akvaryumlara doldurmak lazım.
Dükkana akvaryum yapacaksın mı?
Yok abi, kim uğraşacak ben? Angarya işlerden bıktım ben ya. Temizletemezsin, bakım yaptıramazsın, hiçbir şey yapamazsın.
We have to look.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Dekorasi Baru.
It is what it is. Berapa harganya?
Satu set 2 juta. Satu pasang ya, but include stunner stunning.
I don't understand ya. Very expensive.
How much one bargain?
No, no pay, no pay. Finish pay.
Yeah, how much?
Only credit card.
How much you say?
No pay, no pay.